Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. El yevm minel eyyam yevmul cuma. Cuma mübareke. Bugün günlerden cuma, tarih sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi bir. Evet, bugün kaldığımız yerden El Arabiyyetü Beyne Yedeyk serisinin ikinci cildinin El Vahdetu Thaniyetu ikinci ünitesinin Et-Dersu Tasi'u dokuzuncu dersine geldik. Keyfe nakdil utle. Konumuz bu. Başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Keyfe nakdi nasıl geçiriyoruz? Nasıl geçiririz? Neyi? El utlate tatili. El ummu vel ebu arasında bir um ve eb arasında bir diyalog var. El utlatu alel ebvab. Tatil kapıda. Yani tatil yakın manasında. Ya Eba Ahmet, Ahmet'in babası. Araplarda çocukların içerisinde erkek olanı ve en büyük olanın isminin başına Eba veya Ebu getirilir. Ebu Ahmet, Ebu Ali, Ahmet'in babası. Adamın ismini söylemezler. Çocuğunun en büyük olanın, oğlunun ismi. Eğer ki erkek çocuğu yoksa kızının ismini söylerler. Bu da aşağıda gelecek. Ya leha min fursa tayyibe. Ne güzel bir fırsat. Ya Umma Ahmet. Evet, bu da geldi. Ahmet'in annesi. Eşler arasında konuşuyor şimdi. Keyfe seyakdi evladuna el-utla. Çocuklarımız tatili nasıl geçirecek? Heyya nunadil evlad. Çocukları çağıralım haydi. Ve nunakişhum fil emr. Bu konuyu, bu mevzuyu, bu işi onlarla münakaşa, müzakere edelim, tartışalım, konuşalım. Fikra tayyibe, güzel bir fikirse unadihim elan. Şimdi onları çağırıyorum. Şimdi onları çağıracağım daha doğrusu. Ya Ahmet, ya Fatıma, ya Tarık, ya Neda, ya Bedir. bir, iki, üç, dört. dört tane çocuk var. Yahdurul evlad, çocuklar gelir, hazır, orada bulunuyor. Keyfe nakdel utla, şimdi soruyor. Tatili nasıl geçirelim? Ya evlat, çocuklar. Nuridu ara'ekum. Görüşünüzü istiyorum. Eras sefer ila masif cemil. Evet, nuridu ara ara'ekum. Görüşlerinizi istiyoruz. Ara sefer ila masifin cemilin. Burada ara istiyorum, görmek. Görmek istiyorum olabilir. Es-sefer yolculuğa, yolculuk, gezmek, seyahat istiyorum. İla masifin cemilin. Güzel bir yazlık. Sayf kelimesinin evet mastar mimi olunca bu şekilde oluyor. Masif. Yani yazlık bir yerde tatil yapmak, vakit geçirmek manasında. Bu Türkçe'de de kullanıyor masif diye.
Evet, güzel bir yazlığa yolculuk düşünüyorum, istiyorum, orayı görmek istiyorum gibi manalara geliyor. Ahsent, güzel yaptın, güzel ettin, aferin. Ma ve ma ra'yuki ya Fatimatu. Senin görüşün ne Fatıma? Ar era amel hadika lil beyt. Era istiyorum amel hadikatin lil beyt. Evin bahçesinde iş, çalışmak istiyorum. Evet, şimdi burada ne dedik? Lil beyti, ev için değil. Burada Arapçada bunu Türkçe'de söylerken evin bahçesinde. Evet, bu lam bazen de bu şekilde kullanılır. Normalde bu ev içindir ama burada cümlede münasip olmaz. Evin bahçesinde çalışmak istiyorum. Ya leha min fikra tayyibe, ne güzel bir fikir. Feleyse fi beytina hadika. Ancak bizim evimizde bahçe yok. Ufaddil, Tarık ne diyor? Müşahedete beramici tilfaz. Televizyon programlarını, bermeciye, evet, beramiç programlarını izlemek tercih ederim diyor. La mani'a, bir sorun yok, bir engel yok. Niçin, neye? Min müşahedetil beramicil müfide, fakat sadece faydalı programları izlemekte bir mani yok, engel yok. Sa'a ev saateyn, bu da bir veya iki saat. Ve mâzâ tegul neda, neda sen ne dersin? Ve mâzâ yekul Bedir, Bedir sen ne dersin? Seakra'u kütüben kesireten fil utlati. Seakra'u okuyacağım kütüben kitaplar kesireten çok fil utla tatilde. Bedir ne demiş? Se'elabu oynayacağım ve seakra'u okuyacağım ve seesbahu fil bahr ve denizde yüzeceğim. El um utla saide ya evlat. Anne de ne diyor? İyi tatiller çocuklar, çocuklarım manasında. Evet, devam ediyoruz. Et-tedribul evvel, birinci alıştırma. Da alamete sahih, savab ev hata, thumma sahih el hata. Doğrudur işareti koy. Yanlış olanları yanlış ve yanlış olanları sonra düzelt. Düzelttiklerini de buraya yaz bu manada. El-utla ba'de usbu. Evet, buraya geçmeden şurada biraz malumat var. El-utlatu alel ebvab. Bu bir ifade, kalıp. Tatil kapıda. Et-dirasütü alel ebvab diyebiliriz. Buraya herhangi bir şey de söyleyebiliriz. Şimdi burada bir kelime var. Eli kulağında manasında. Ezan okunmak üzere, Ahmet gelmek üzere. E, derken buradaki ifade Arapların kullandığı ala veşek. Ala veşeki raf'il ezan. Ala veşeki meci'il Ahmet. Ahmet'in gelmesi, gelmek üzere manasında ala veşek kullanıyorlar. Burada da o manaya yakın. Yani kapıda, tatil yakın, garip manasında.
Evet, bir de nünadi vardı. Neda, nadi. Evet, nadil evlat. Bunu emri hazır olarak kullandığımız zaman da nadi, çağır. Çağırmak manasında. Kur'an-ı Kerim'de var Cuma suresinde. Bugün de günlerden Cuma tevafuk oldu. İzâ nudiye lis-salâti min yevmil cum'ati fes'av ilâ zikrillah. İzâ nudiye nida olunduğu zaman, çağrıldığı zaman lis-salâti namaz için fes'av koşun. İlâ zikrillah, Allah'ı zikretmeye koşun. Ve derul bey'a, alışverişi terk edin. Derken evet nadi çağırmak. Bunu normal ammecede de fushada da aynen bu şekilde kullanılıyor. Nadil evlat, nadil tullab, nadil cema'a diyorlar. Hani biz millet nerede diyoruz ya, böyle kendi halk arasında üç beş kişi olduğu zaman millet nerede veya öğrenciler nerede? Onlar da cema'a diyorlar. Bizim Türkçe'de kullandığımız millete cema'a manasında kullanıyorlar. Evet, burada seunadihim, onları çağıracağım. Evet, devam edelim bu malumatlardan sonra. El-utlatu ba'de üsbu'in. Burası yanlış. Niçin? Çünkü ibarede öyle bir şey geçmedi. El-utlatu alel ebvab. İşte o zaman el-utlatu alel ebvab. Doğrusunu yazıyoruz. Fi hadil usratu hamset evlat. Fi hadil usratu erba'atu evlat. Burası da yanlış. Bedrun seyesbahu finnar. Evet, bir sibaha, bir yüzmek isteyen var ama nerede değil? Nehirde değil. Neda setuşahidu tilfaz. Evet, bakalım. Müşahedetül beramiç, müşahedetül beramiç tilfaz. Tarık, Neda. O neda ne demiş? Kitap okumak istemiş. O zaman bu da yanlış. Seakra'u kutuben. O zaman buraya şöyle yazacağız. Seakra'u kutuben kethireten fil utlati yazacağız. Çünkü o bu neda setüşahedü tilfaz, yani televizyon izleyeceğim söylememiş. Burası da yanlış. Buraya göre doğrusunu seakra'u kutuben kethireten fil utlati. Ledel usrati hadikatun cemiletun. Bu da yanlış. Hiç bahçeleri yok. Leyse ledeyhim hadika li beytihim. Evler için bir bahçe yok. El eb yunadil evlad. Hayır. El um yunadil evlad. Burası da bu şekilde arkadaşlar. Devam edelim. Ecib bihtisarin amma yeli. Aşağıdaki gelen soruları kısaca cevapla. Ma müşkiletül usrati. Ailenin sorunu ne? Ma müşkiletül usrati. Ailenin sorunu ne? Müşkiletül usrati el utletu. Evet. Tatil. Mâzâ yuridul eb vel um minel evlad?
Yuridul ab vel um minel evlad ara'ahum. Onların görüşlerini istiyorlar. Men yuridu sefer ila mekanin cemilin. Yuridu sefer ila mekanin cemilin Ahmet. Kem sa'a seyüşahidu Tarık el beramicel müfide? Seyüşahid Tarık beramicel müfide sa'a ev sa'ateyn. Men seyekra'u kütüben? Kim kitap okuyacak? Seyekra'u kütüben Bedir. Evet, buradan bir tasih yapalım. Öyle hatırlıyorum. Bedir ve Neda. Evet, seyekra'u kütüben Bedir ve Neda. Men seyuravvih an nefsihi ceyyiden. Hangisi nefsini, kendini en iyi şekilde ne yapacak? Dinlendirecek. Yukarıdaki metinde, diyalogta böyle bir şey geçmedi. Ama biz ne diyelim? Seyuravvih an nefsihim ceyyiden kulluhum diyebiliriz. Hepsi bunu istiyor zaten. Evet, tatil istedikleri için devam edelim. Evet, bunu bir düzeltmemiz lazım. Müfredat kelimeler. Sıl beynel müfreti ve cem'ihi. Müfret ve o müfredin cemisi, buradaki müfrede gidiyor. Cemisi arasında bir eşleştirme yap. Ra'yun ara. Beytun buyut. Emrun umur. Babun ebvab. Müfret cemi. Veledun evlad. Kitabun kütüp. Bu şekilde. Devam edelim. Buralar basit. Ekmil el-ibarati mines-sunduk kema fil misal. Misalde olduğu gibi kutudan ibareleri ne yap? Tamamla. Ya lehu min emrin emrin acib. Şimdi burada kema fil misal burası oluyor. Bu misalde olduğu gibi. Ne acip, ne acayip, ne garip, ne garayip, ne tuhaf bir iş manasında emri acib. Ya leha min, ya leha, ya lehu min, ya leha, lehu, leha. Şimdi burada bir, iki, üç tane ne var? Müennes var. bir, iki, üç, dört, beş. Müennes daha fazla. Evet. Ya lehu min emrin acibin. Emir burada. Acib de burada. Bu ikisini buraya yazdık. Ya leha min, ya leha min gurfetin, evet, gurfetin kebiratin olabilir. Şu şekilde ne büyük bir veya tayyibetin diyelim biz. Ne güzel bir oda. Ya leha min gurfetin tayyibetin. Ya lehu min ya lehu min leylin, devam edelim. Tavilin, bu şekilde. Ya lehu min leylin tavilin, ne uzun bir gece. Ya leha min müşkiletin kebiratin. Ya lehu min, evet burada müzekker olduğu için ne diyebiliriz? Kavlin cemilin, ne güzel bir söz. Ya leha min muşkiletin, evet müennes bir bu kalmış. Nasihatin hatiratin desek tehlikeli bir öğüt, bu olmaz mana olarak. Min müşkiletin hatiratin, çok tehlikeli bir sorun, e, riskli bir sorun diyebiliriz. Evet, burada dikkat edeceğimiz, buradaki zamirler müzekkerse buradaki emirler, yani buradaki gelenler de müzekker olacak. Bura müennesse buradakiler de müennes olacak. Bunlara dikkat edeceğiz. Devam ediyoruz. El-asvat sesler. Tedrib alıştırmada alamet sahih bi canibil kelimetilleti tesmauha, duymuş olduğun, dinlemiş olduğun kelimenin yanına doğrudur işareti koy. Thummen thikil kelimeteyn, sonra iki kelimeyi ne yap? Seslendir. Evet. Asin, eb, eta, madib, emr. Asin, ab, ati, madib, ami, amir, amur. El, elem, emin, eser, eva. Al, alam, amin, athar, ava. Evet, burada şu kısım bir ve şu kısımda ne yapıyor? Uzatılıyor. Bunlar da uzatmadan harf metsiz bir şekilde söyleniliyor. Mulahazatun nahviyetun harfun nida ya. Evet, ya harfi nida ya. Harfu nida yedhul alel ismil munada. Yedhulu dahil olur, gelir. Neye, ne üzerine? Alel ismil munada, çağrılan isim üzerine. Udrus ve lahid. Ya Umm Ahmet. Ahmet'in annesi. Ya Eba Ahmet, Ahmet'in babası. Ya Fatıma, ey Fatıma. Ya Bedir, ey Bedir. Türkçe'de kullanmıyoruz ama bunu. Ya Neda, ey Neda. Ya Evlad, ey evlad. Abdullah, Abdallah. Ya Abdallah diyoruz. Araplar zaten bu Abdullah isimlerini hep Abdallah diyorlar. Belki de bu ya'dan dolayı olabilir. Söylerken yani bunu kullanmıyorlar isim çağırırken, fakat Abdallah diyorlar. Ya saikas seyyarati, Arabanın sürücüsü, şoförü manasında. Evet, Kur'an-ı Kerim'de ya eyyühellezine amenu, ya eyyühellezine amenu aminu billahi, ya eyyühellezine amenu izâ nudiye lissalâti min yevmil cum'ati fes'av ilâ zikrillahi ve zerul bey'. Hep bu, bu emirlerin karşısında neler var? Ya, nida harfi var. Ya eyyühellezine keferu la ta'tezurul yevm. Kafirlere de nida orada da var. Yani Kur'an-ı Kerim'de bu şekilde kullanılmış. Tabi bunların tefsirlere, daha ince manalara baktığımız zaman farklı farklı manaları vardır. Niçin gelmiş, niçin kullanılmış? Burası biraz daha tefsir kısmına giriyor. Oraya girmeyelim. Şimdi biz devam edelim ama Araplar halk arasında ya Ahmet ya bu şekilde kullanılmıyor. Onu söyleyelim. Yani kullanılıyor da biz Türkçe'de bunu kullanmıyoruz. Onlar ya Ahmet ya Fatma diyor ama biz ey Fatma, ey Ahmet demiyoruz. Diyeceğimiz bu. Biz bunun tercümesini sadece isim olarak yapıyoruz. Bu ya'yı kullanmıyoruz. Tedrib alıştırma. Ekmil kemafil misal. Misalde olduğu gibi tamamla. Kemmil de olabilir burası. Misal ya Saidu kul hubzen. Ya Saidu kul hubzen. Said ekmek ye. Ya Ali uhtur dersena. Dersimize gel, hazır bulun. Gel manasında. Ya Ahmet safir ila Dimeşk. Ya ya Veli uskun huna. Ya Yasin isteykiz mubekkiran. Ya Ahmet salli fil mescid. Ya İbrahim kabil tabibek. Doktorunla görüş İbrahim manasında. Evet arkadaşlar. Burası da bu şekilde. Nereler işledik? İkinci cildin ikinci ünitesinin dokuzuncu dersini işlemişiz. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalınız.